Şimdi abiler benim de aslında bir derdim var. Ben dedim bugün derdimi size açayım. Beraber bir dertleniriz inşallah. Benim derdim ümmetin ayrılığı, ümmetin ihtilafı Hamza abi. Yani sürekli bizde bir ayrılıklar oluyor ve bu ayrılıklar, şimdi bir hadisi hatırlatayım. Ümmetimin ihtilafında rahmet var diyor ayrılıklarda. Yani Sabri abi bizler aynı gaye için farklı renklere bürünürsek Murat abi sorun var mı? Sıkıntı yok. Ama sürekli rakip olma adına İslam'a zarar verirsek böyle ayrılıklar nasıl olur abi? Meyk olur, ayrılıklar olur. Yani mesela ben bir yerler açıldığında seviniyorum. Bir dernek açılıyor, bir vakıf açılıyor. Çünkü hepsi Cenab-ı Allah için koşturmaya çalışıyor. Öyle değil mi abi? Ama keşke şöyle bir yeminleşme olsaydı Murat abi. Çok arzu ederdim yani. Ümmet için açılan bu derneğin, bu vakfın ümmeti daha fazla bölmeyeceğine yemin ediyorum diye keşke bir akit olsaydı Kenan abi. Çünkü bölündükçe bölündükçe Allah göstermesin bizler gücümüzü ve birliğimizi Selam abi kaybeder bir hale geliyoruz. Bir adam Allah için bir açık yol bulmuştur. Yani mesela bir tanesi Kur'an'ın lafzını çok güzel muhafaza ediyordur. Başka bir tanesi hadis ilminde çok ileri gitmiştir. Başka bir tanesi siyerde, başka bir tanesi Risale-i Nur'da. Ne kadar güzel değil mi abi? Mesela ordu bir ama hava, kara, deniz diye ayrılıyor, doğru mu? Bu işlerde böyle ayrılsa, her biri kendi alanında kesbi muharefet etse çok güzel. Yani saf Allah rızası varsa Kenan abi problem var mı? Problem yok. Ama insanlar saf Allah rızası için değil de birine rakip olmak için açıyorsa maruf, altında ihlas kalır mı böyle bir ayrılığın? Kalmaz işte. Bunlar da ümmeti her geçen gün yaralıyor abi. Bakın bir ayette Murat abi Cenab-ı Allah Hazreti Musa'ya Firavun gibi bir bebek katilinin yanına giderken kavli leyin ile, yani şefkatli dille davran diyor. Ya biz bir arkadaş bizim görüşümüzde olmazsa eğer ne sapık bırakıyoruz, ne kafir bırakıyoruz, ne münafık bırakıyoruz. Ben böyle şeylere çok şahit oluyorum. Sizler de oluyor musunuz acaba? Yani sadece benimle alakalı bir şey değil değil mi abi? İsim neydi? Engin abi siz de oluyor musunuz böyle şeylere şahit? Yani biri birinin görüşünden değil diye kendi güzelliklerini sergileyemeyip bak bunlar o kadar kötü o yüzden biz iyiyiz manasını çıkarmaya çalışan ekollere, arkadaşlara. Bunlar üç beş tanedir yani. Hep böyle tamamı değil tabii ki. Böyle üç beş tane aklı yetmez arkadaşlar. Kendi görüşünden değil diye ne yapıyor acaba? Ne kafir bırakıyor ne de münafık bırakıyor. Şimdi Murat abi Müslim'den bir hadis okuyacağım abi. Ama bu hadisi beraber çok iyi dinleyeceğiz. Dinliyor musun abi? Abi bana bak, daldın oraya. Bende kal. Hadiste diyor ki herhangi bir kimse Okan din kardeşine, kime? Yani olay böyle herhangi bir insana değil değil mi? Müslümanlar için de bir olay mı Engin abi? Müslümanlar için de. Herhangi bir kimse din kardeşine ey kafir derse ikisinden biri muhakkak küfre dönüyor Murat abi. Şimdi sen adama ey kafir dedin Selam abi. Adam da ayan beyan açık bir şekilde dinden çıkmış birisi. Ama bak din kardeşine diyor. Çok ince var orada. Burada bir problem yok. Ama sen şahsi garazlarından, hasetlerinden, fesatlarından iyice adama doldun. Dolduğundan dolayı da ey kafir dediğin anda artık sen kafir oldun o saatten sonra. Artık sen kafir oldun o saatten sonra.
Engin abi aynı şeyi anlıyoruz değil mi hadisten? Farklı bir yorum anlamıyoruz herhalde. Bana inanın şu cümleme Engin abi. Ahirette eğer korkudan Murat etrafımızı görebilecek kadar bir Allah gözümüzü açmamıza müsaade ederse, hani kendi imtihanımızın korkusundan bir etrafa bakmamıza Cenab-ı Allah müsaade ederse, bu hadisten dolayı birçok insanın imanını kaybettiğine şahit olacaksınız. Çünkü o kadar rahat söyleniyor ki. Mesela ben şahit oldum bir gün, işte bir cenazeye gittim. Cenazede orada bir tane imam efendi hakkında birisi bir şey diyor, yorum yapıyor yani. İşte şöyle böyle, ya o da az münafık değil. Kardeş sen ne yapıyorsun? Sen imanını otuz kupona gazeteden mi aldın? Adama bir şey olmaz. Çünkü senin birine gıybet edip dedikodu yapman kendi defterinle alakalı bir şey. Adamın defteriyle alakalı değil. Sen o adama kafir ya da münafık dedikten sonra Fatih, o kişinin artık ahiretteki hükmü ne oluyor? Ya kafir oluyor kendisi ya da münafık olarak ölüyor. Ne kadar ince değil mi abi? Yani bizler böyle çok rahat bu dünyada yapıyoruz ya bu cümleleri. Ahirette imanımızı kaybettirecek cümleler bunlar. Ve bunlar kimler yapıyor abi? Genellikle hasetle, kıskançlıkla, ben yapamadım o da yapamasın, ben yapamıyorum o yapıyorsa kesin altında bir şey vardır mantıklı adamlardan kaynaklı ayrılışlar oluyor maalesef. Ve farklı görüşteki insanlar birbirinin hakkında değil de birbirleriyle görüşmeye başlamadan bunun çözümü yok Engin abi, biliyor musun? Yani farklı görüşler, farklı renkler birbirleriyle ittihat etmesi lazım. Tamam, mesleklerini birleştiremezsin, meşreplerini birleştiremezsin ama aynı masada çok güzel bir iftar edebilirsin ya. Bunda bir mahsur yok. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ayeti. Hafızları bile bugün cem edip bir araya getiremiyorsa demek ki gönüller boşalmış, şekilcilik çok ön plana çıkmış. Bana biri dese ki kardeş bu asrın hastalıklarından bir tane söyle, derim ki vallahi şekilcilik derim ya. Ben Engin abi şahsen şöyle bir kardeşinim. Şurada birisi bana sabaha kadar abdestin hikmetlerini anlatsa bir birim etkileniyorsam, şurada bir tane genç çocuk namazı kaçmasın diye karda abdest alıyorsa bin tane beni o etkiliyor işte. Yani benim artık kulaklarım doydu hafız. Benim gözlerim aç. Yani insanlar sadece saf bilgi isteyecek olsa abi ne yapar? E bilgisayarlar hepimizden daha bilgili. Bugün burada benden daha güzel bilgi verir bir bilgisayar. Benden daha güzel anlatır bir bilgisayar. Ama biz şekilcilikte ciddi manada boğuluyoruz. Şimdi ben düşünüyorum, birçok Allah razı olsun insanlar Fatih stadyumları dolduruyor, bir yerlere gidiyor. Hep Allah'ı anlatıyoruz değil mi Sabri abi? Biz de dahil buna. Yani hayalhanem çok iyiydi onlar kötü. Hayır hayır. Bizde de kabahat var. Biz bunu bulmaya çalışmamız lazım. Bakıyorsun stadyumlar doluyor. Ümmet için bir şeyler, çalıştaylar yapılıyor. Yapılıyor mu? Kenan abi yapılıyor değil mi? Peki bu kadar insan bu çalışmayı yapıyorsa ve biz hala ittihat edemiyorsak demek ki bu çalışma yapanlardan biz de dahil olmak üzere bir sıkıntı var. Ben geçenlerde düşündüm Kenan abi. Dedim ki stadyumda böyle efsane şekilde siyer anlatan bir adam. Evet Hazreti Muhammed öyleydi dediği zaman acaba Hazreti Muhammed Aleyhisselam mı anlattı? Yoksa Hazreti Muhammed böyle anlatılır diye kendisini mi anlatıyor? Demek ki işin altında sıkıntılar var Engin abi. Bizler de dahil olmak üzere. Biliyorsunuz bizim bir inşaat projemiz var. Ve Engin abi o kadar ciddi bir hayalim var ki dua ediyorum. Bir Ramazan günü o terasta farklı mezhep ve meşreplerden ehli sünnet dairedeki insanları o masaya toplamak. Ben onlara hizmet eden olmak istiyorum. Çaylarını, çorbalarını, ikramlarını eden. Açacak bir tanesi Kur'an'dan, Tefsir yapacak. Bir tanesi hadis ilminde iyi bir adamdır. O hadisi tefsir edecek. Başka bir tanesi bir siyer anlatacak ve Fatih inşallah biz de onlara hizmet eden adamlar oluruz diye çok büyük dualarım var. Şimdi abiler, bu ayrılıklar var ya, ümmetin ihtilafı, ayrılıkları. Bu ayrılıklar Hazreti Ali döneminde inanılmaz bir ayrılık örneği var. Murat abi. Ama bugün beni çok iyi dinlemeniz lazım. Cemel vakasını anlatacağım. Hayatınızda duymadığınız bir vaka, inanılmaz bir vaka. Beraber tahkik edeceğiz. Hazır mısın Engin abi? Bütün dikkatlerini bana ver. Hazırsın değil mi birader? Gözlerim bende, kaçırmasak mı gözlerini? Hazreti Ali zamanında başlayan muharebelerin mahiyeti nedir? Hazreti Ali zamanında ne muharebeler oluyor? Hep siyaseten. Bu arada burada siyaset demek insan yönetme sanatı gibi düşünün. Olur mu abi? Birlikleri toplama sanatı gibi düşünün. Hazreti Ali zamanında başlayan muharebelerin mahiyeti nedir? Soru oluyor. O muharebelerde ölen öldüren oluyor mu Murat abi? Oluyor. Muhariplere, o harpte ölen ve öldürenlere ne nam verebiliriz? Yani orada birileri ölüyor değil mi? Ölenlere şehit mi diyelim? Haşa bu adam kafir gitti bak bir Müslümana kıydı mı diyelim? Bunu konuşacağız abi. Hazırsın değil mi? El cevap. Cemel vakası denilen, hangi vaka? Cemel vakası denilen Hazreti Ali ile Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir ve Ayşe Sıddıka arasında olan muharebe. Şimdi anladınız mı kimler arasında olduğunu muharebelerin? Burada kim var? Hazreti Ali. Burada kim var Engin abi? Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, Hazreti Ayşe. Talha, Zübeyir ve Ali kim biliyor musun abi? Aşere-i Mübeşşere'nin üçü. Cennetle müjdeli. Bak Hamza abi bilgiye bak. Yani bu adamlar cennetle müjdeli. Peki Ayşe Sıddık kim? Peygamber Efendimizin eşi. En çok hadis rivayet eden muhaddislerden biri. Cenab-ı Allah'ın Cibril'le selam gönderdiği bir zat. Bu tarafta kim var muharebede? Hazreti Ali. Burada kimler var abi? Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, Hazreti Ayşe. Bunlar birbiriyle savaşta bulunmuşlar Sabri abi. Bak vakayı iyi düşün. Ama Murat abi az önce konuştuklarımı unutmayacaksın. Hani dedim ya bizler birbirimize sataşıyoruz, buluşuyoruz. Bak bundan büyük bir birbiriyle zıt olma örneği var mı kardeşim? Bir tarafta Hazreti Ali, bir tarafta Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, Hazreti Ayşe. Bunlar karşı karşıya geliyor. Olan muharebe adaleti mahsa ile adaleti izafiyenin mücadelesidir. Şöyle ki şimdi iki tane kelime çalışacağız. Çalışacağımız kelimelerin birincisi adaleti mahsa. Mahs demek ta kendisi demek. Adaleti mahsa deyince abi adaletin tam işle ta kendisi diyeceksin. Engin abi oldu mu? Adaleti mahsa deyince ne diyoruz? Adaletin ta kendisi. Öteki de Murat abi adaleti izafiye. İzafi biliyorsun görece demek. Diğeri de belli başlı kuramları temel alarak yeni bir kuram oluşturulan adalet çeşidi. Bu adaleti izafiyede unutmayacağımız bir kelime var Murat abi. Hazır mısın? Ehvenü şer diye bir kelime var. İki tane şer var ortada ve bunun az olanını tercih etmek demek. Adaleti izafiyenin kemiği bu. Mesela düşün. Ben buraya bir tane arkadaş getirmişim. Selam abi. İlk defa sohbete getirmişim. Şehmuz diye bir psikopat getirmişim. Düşün. Tam içeride çocuğun bir tanesi şaka yapıyor, makas alıyor bundan. Hayal et. Şimdi böyle bir adam normalde ne yapar? Keser, biçer, doğrar, öyle değil mi? Yani kelleyi gövdeden ayırır mı çavuş? Ayırır. Bu adam da İçinden vicdana geliyor ve diyor ki ben daha yeni Mehmet'le konuşup tövbe etmiştim. Bu çocuğa kıymayayım ama sinirliyim diyor. Sinirini çıkarmak için çat diye duvara bir yumruk atıyor. Şimdi çocuğu mu bıçaklasın, duvara yumruk mu atsın? Şerlerden hangisini tercih etti? Düşük olanı. Buna ne deniyor? Ehvenüş şer. Tekrar soruyorum Kaan abi. Adaleti mahsa ne demek? Ta kendisi. Peki adaleti izafiye ne demek?
O da göreceli olan iki tane yanlıştan e, en iyisini seçmek.
Eyvallah abi. Şimdi Hazreti Osman'ın Yemenli bir Yahudi tarafından şehit edildiğini biliyorsunuz. El-Gafike diye bir tane Yahudi tarafından şehit ediliyor. Hazreti Osman şehit edildikten sonra İbn Sebe diye bir münafık var. Bunu unutmamamız lazım. Bugün çok terim öğreneceğiz. Birader hazırsın değil mi? Kimmiş o Yahudinin adı? İbn Sebe. İbn Sebe yedinin oğlu demek. Yani hani yedi babalı. Anladın mı? Bu bir küfür gibi bir şey aslında onların dilinde. İbn Sebe diye bir münafık var, diyor ki yahu diyor Hazreti Osman Emevi diyor. Hazreti Ali de Haşimilerden diyor değil mi? Ebu Talib'in oğlu, Peygamber Aleyhisselam'ın amcasının oğlu değil mi? Ya onları ben birbirine düşüreyim. Hazreti Ali hilafet için Hazreti Osman'ı öldürttü diyeyim diyor. Önce bunu deniyor Resul, yemiyor. Yemedikten sonra İbn Meymun diye bir tane adamı Hazreti Ali'nin yanına gönderiyor. Ya Ali sen böyle büyüksün, şöyle büyüksün, senin halife olman lazım, sen başımızda olmazsan yapamayız diyor. Hazreti Ali buna da gelmiyor, kabul etmiyor. Bu da yemeyince Medine'de topluyor abi bu İbn Sebe insanları ve kendinize halife seçin diyor. İnsanlar ısrarla kime halife istiyorlar? Hazreti Ali'ye. Ve Hazreti Ali orada halife oluyor. Var mı buraya kadar sıkıntı? Olay nereden başlıyor? Hazreti Osman'ın şehit edilmesi, devamında ne oluyor? Hazreti Ali halife oluyor. Bundan sonra ortalık kopuyor Doğan işte. Hazreti Ali Efendimiz halife olduktan sonra Talha ile Zübeyir, Hazreti Talha ve Zübeyir Hazreti Ali'nin yanına geliyor. Diyor ki kitabın hükmünü icra et diyor. Ne demek istiyor biliyor musun Engin abi? Hazreti Osman'ın o katillerini bul diyor. Peki Hazreti Osman'ın katilleri nerede biliyor musun? Başka kabilelere sığınmışlar. O kabiledeki insanlar da onları almışlar mı? Almışlar. Peki kabiledeki insanların tamamı düşman mıdır? Değildir. Hazreti Talha ve Zübeyir diyor ki biz o kabilelere gidip Hazreti Osman'ı şehit edenleri bulmamız lazım diyor. Buna adalet-i izafiye denir işte. Hazreti Ali de diyor ki bana biraz müsaade edin. Biz sükuneti toplayalım. Çünkü bir ayette beyan ediyor ki birinin hatasıyla başkası mesul olamaz diyor. Bana biraz müsaade edin. Ben insanların hangisi suçlu hangisi değil bunları ayırt edeyim. Ayırt ettikten sonra söz veriyorum kitabın hükmünü icra edeceğim diyor. Buna da adaleti mahsa deniyor. Oldu mu? Tam oturdu mu? Tam oturdu. Bir daha alıyorum en baştan. İlk vaka nereden başlıyor? Hazreti Osman'ın şehit ediliyor. Sonra Hazreti Ali halife seçiliyor. Daha sonra Hazreti Talha Zübeyir gelip ne diyor? Kütübün hükmünü icra et. Bize Hazreti Osman'ı şehit edenlerin tamamını bul diyor. Peki şehit edenlere o an saldırsa suçsuzlar da gidebilir mi aradan? Demek ki Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir'in, bu arada Hazreti Ayşe'nin de görüşü bu. İstediklerine ne deniyor? Adaleti izafiye. Peki Hazreti Ali diyor ki birinin suçuyla başkası mesul olamaz diyor. Bana müsaade edin. Bir sükunet gelsin. Sükunet geldikten sonra söz veriyorum insanların suçlu olanını bulacağım. Buna ne deniyor abi?
Adaleti mahsa. Güzel oldu mu buraya kadar? Tamam. Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, Hazreti Ayşe dayanamıyorlar bu işe ve bir kuvvet topluyorlar abi. Topladıkları kuvvetle Basra'ya kadar gidiyorlar. Amaçları ne? Hazreti Osman'ı şehit edenleri yakalayacaklar ve oraya bir yüklenecekler. Anlaşılıyor değil mi buraya kadar? Tabii devletin başında kim var? Hazreti Ali Efendimiz. Peki öyle rahat bırakabilir mi devleti? Devletin iki tane başı olabilir mi? Olamaz. Hazreti Ali de ordusunu topluyor ve o da Basra'ya doğru gidiyor. Çünkü iç karışıklık çıkar, anladın mı abi? Ve bir elçi gönderiyor. Elçiyle Hazreti Talha, Zübeyir ve Ayşe validemiz konuşuyor. Elçi diyor ki bakın Hazreti Ali sizden sükunete kadar beklemenizi rica ediyor diyor. Siz bekledikten sonra size söz veriyor. Kim suçluysa, kim bu işin altındaysa teker teker Hazreti Ali hepsini bulacak diye en son ikna ediyor. İbn Sebe'nin, neydi İbn Sebe? Aklınızın şaşacağı derecede profesyonel bir münafık abi. İbn Sebe'nin işine gelmiyor. Ne yapıyor biliyor musun abi? Gece gidiyor hem Hazreti Ali'nin çadırına baskın yaptırıyor ve baskında da diyor ki Ayşe Talha Zübeyir yaptırdı. Hem Ayşe Talha Zübeyir'in çadırına baskın yaptırıyor. Kim yaptırdı diyor? Ali yaptırdı diyor. Ve Hazreti Ali, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir ve Ayşe validemiz bir cihada tutuşuyor. on bin şehit var. on bin. Bak Engin abi tarafları iyi belleyelim. Kaç şehit var? Cemel vakası dediğimiz hadise bu. Anlıyorsun değil mi Şahin? on bin tane şehit var. Var mı içinizde haşa bu haksızdı, bu kötüydü diye bu dördünden birine bir şey söylemek istiyor? Ben diyemem haşa. Hazreti Ali'ye ya da Hazreti Ayşe'ye, Hazreti Talha'ya, Hazreti Zübeyir'e bak. Allah cennetle müjdeliyor. Var mı içinizde bunlara bir şey demek isteyen? Ben çok duydum ha Engin abi. Yani onların bir tanesine haşa estağfurullah kafir diye isnat edeni, İslam toplumuna zarar veriyordu isnat edeni çok duydum. Vaka anlaşılıyor mu? Cemel vakasında kaç şehit var? on bin şehit var. El cevap, Cemel vakası denilen Hazreti Ali ile Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir ve Ayşe Sıddık'a arasında olan muharebe adaleti mahsa ile adaleti izafiyenin mücadelesidir. Şöyle ki üstad birisine kötü dedi mi haşa? Dikkatli dinle bak abi. Çok dikkatli dinlemek zorundayız bu işi. Hazreti Ali adaleti mahsayı esas edip, neyi esas ediyor Hazreti Ali? Adaleti mahsayı esas edip Şeyheyn zamanındaki gibi, Şeyheyn demek Hazreti Ömer'le Hazreti Ebu Bekir efendilerimiz dönemine Şeyheyn dönemi denir. Eğer hadis için kullanılırsa da Buhari Müslim demek. Anekdot bilgi kalsın. Şeyheyn zamanındaki gibi kim oluyor Hamza abi Şeyheyn? Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir. O esas üzerine gitmek için içtihat etmiştir. Muarızları ise Hazreti Ali'nin muarızları kimdi? Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, Ayşe Sıddık. Muarızları ise Şeyheyn zamanındaki Saffet-i İslamiye adaleti mahsaya müsaitti diyor. Yani Hazreti Ömer'le Hazreti Ebu Bekir döneminde insanlar suçu olduğu zaman ertesi gün gelip itiraf ediyor suçunu ki ahirete kalmasın. Böyle mükemmel bir İslamiyet yaşanıyordu. Ve diyor ki onların döneminde bu kadar mükemmel İslam yaşanırken diyor Selam abi adaleti mahsa uygulayabilirsiniz, sıkıntı yok diyor. Fakat zamanla İslam'daki zayıf Bazı kavimler neyde zayıflar abi? İslamiyetleri zayıf bazı kavimler İslamiyet'e girdikleri için İslamiyet'e ne, ne yapıyorlar? Giriyorlar. Nasıl karakterler giriyor? İslam'ı zayıf, dindarlığı zayıf kavimler giriyor. Adaleti mahsanın tatbikatı çok müşkil olduğundan ehvenü şerri ihtiyar denilen adaleti nisbiye esası üzerine içtihat ettiler. Şimdi burada duracağız abi. Neden Hazreti Ali adaleti mahsayı savunmuş anladık mı abi? Şeyheyn zamanı gibi diyor. Peki Talha, Zübeyir, Ayşe neden savunmamış anladık mı? Şeyheyn zamanı gibi değil diyor. İslam'ı kötü birçok kavim girdi. Burada uygulayamazsın adaleti mahsayı diyor. Ama bu hükümleri kafalarına göre koydular mı yazdı kitapta? Hayır. İçtihat ettiler yazdı. Şimdi Murat abi iki kelime daha öğreneceğiz. Dikkatler bende mi? Bakın bunlar ahiret için. Ben, dinliyorsun değil mi birader? İsim neydi? Mehmet. Bak iyi dinle. Çok önemli kabir için bunlar. Şimdi içtihat ne demek? İçtihat şu demek. Belli başlı hükümlerden ortaya yeni bir hüküm çıkara, çıkarmaya içtihat denir. Peki içtihadı herkes yapabilir mi? Kim yapabilir? Hayır, müçtehitler. Alim de değil. Üst bir mertebe. İçtihat yapana ne deniyor? Müçtehitler yapabilir. Mesela bir tane beyin cerrahı profesör. Murat abi bir ameliyata girdi. Elinden geleni yaptı ve adamı kaybetti. Bir suçu var mı? Peki hala maaş almaya devam edebilir mi? Edebilir. İşte müçtehit makamını böyle düşün. Peki bizim tantunici Şehmuz dayı. Tuttu beyin ameliyatına girdi, adamı da kurtardı. Ceza alır mı? Alır. Çünkü onun ameliyata girme yetkisi yok. Şimdi beni iyi dinleyeceğim. Hazreti Ali Efendimiz müçtehit mi? Sahabelerin her biri müçtehit. Bilginiz olsun bu makamda. Peki Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, Ayşe Sıddık müçtehit mi abi? Müçtehit mi? Şimdi beni iyi dinle abi. Murat abi iyi dinle. İslam'da öyle bir rahmet var ki birisi müçtehit makamındaysa ve doğru isabetli bir karar alırsa iki sevap, yanlış karar alırsa bir sevap alır. Ne oldu? Hadi şimdi gel de birine laf söyle. Allah sevap veriyor ya. Nasıl makam görüyor musun? Böyle makam gördün mü? Biri müçtehit makamında doğru karar verirse iki sevap. Peki tutmadı, isabet etmedi, yanlış karar verdi. Bir sevap. Neyden dolayı? Makamı müçtehit çünkü. Demek ki bu iki taraftan haşa kötü yaptı denilebilir mi? Mümkünatı yok denilmesine. İmkanı yok. Bakın çok ince bir şey daha söyleyeceğim size. Peygamber aleyhisselam yanında sahabeler zamanında bir sesi yükseldi. Ayet indi mi? İndi. Sesinizi yükseltemezsiniz onun yanında diye ayet indi. Peki Uhud'da sahabeler bir içtihat yaptı, bir karar yaptı. Peygamber aleyhisselam da o karara uydu. Zahiren bir mağlubiyet oldu. Peki ayet inip uyarı aldılar mı? Almadılar. Demek ki sahabelerin bir fikir beyan etmesi hakikatinde meşru bir şey. Ya ses yükseldi diye ayet indiren Cenab-ı Allah Uhud'dakine niye indirmedi? Çok ilginç mantık değil mi abi? Bir buradan düşünsene. Demek ki hakikatinde sahabelerin içtihat etmesi meşru bir şey. Devam ediyorum. Bende mi dikkatler? Bozmayın ha. Çok önemli mesele Cemel vakası. Münakaşayı içtihadiye siyasete girdiği için var. Anladın değil mi? Fitnenin büyümemesi için Hazreti Ali'nin müdahale etmesi şart mıydı? Şarttı. Muharebeyi intihaç etmiştir. Madem sırf lillah için. Sadece ne var burada? İki tarafta da mı? Evet, sadece Allah rızası için. İslamiyet'in faydası için içtihat edilmiştir. Ve içtihattan muharebe tevellüt etmiş. Şimdi bitirmek üzereyim Kenan abi, iyi dinle. Bir muharebe oldu mu? Oldu mu Engin abi? Adı neydi muharebenin? Cemel vakası. Murat abi kaç şehit var? Elbette hem katil, orada öldüren, hem maktul, ikisi de cennet ehlidir.
Var mı bu iki zümreden birine laf edebilecek bir baba yiğit? Bak abi, yok tabii ki değil mi? Aklı olan birisi laf edemez buna. Şimdi bak Murat abi, çok ilginç bir olay var. Cebri determinizma planında. Şimdi burada ölen de, öldüren de, değil mi yani? Şehit olan da, karşı taraf da, ikisi de cennet ehli mi? Peki bu kimin imtihanı? İşte bu olayı duyan ve seyredenlerin çenesinin imtihanı. Bizlerin yani. Kimin imtihanı Sabri abi? Onların mı? Bizim imtihanı mı? Gruplar arasında bir şey olduğu zaman o bıdı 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 konuşanlar işte onların imtihanı. Çünkü o işlerin başındaki insanların bir alim vasfı varsa onlar farklı görüşte bulunabilirler mi? Bulunabilirler. Anlaşamayabilirler mi? Anlaşamayabilirler. Belki müçtehitlik makamları var. Ama aşağıda laf taşıyan o bıdı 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 yapıp herkese laf söyleyenler, işte bu vakalar onların imtihanı olacak. Cebri determinizma planında, kader planında yani. O nokta nokta her şey tane tane dizilen o kader planında. Cenab-ı Allah bazen hiç kavga etmeyecek iki tane adamı birbirine düşürür. Adamların aklı başına geldiğinde der ki Allah Allah ben bu konudan Engin'le kavga etmezdim ki. Engin de der ki ya Allah Allah ben Mehmet kardeşe tutup karşı gelmezdim. Niye böyle oldu? Onlar da anlayamaz. Allah öyle bir yaratır ki onların hisleri akıllarını örtmüştür ve farkında olmadan birbirlerine girmişlerdir. Ve Allah ikisini de mesul tutmaz. Kim mesul tutar biliyor musun Engin abi? Burada seyredenleri. Müslümanca davranacak mı bu Murat? Gıybet edecek mi bu bucak? Bizim yaşadığımız hadise burada seyredenlerin imtihanı olur. Ve şurayı unutma, şerrin içindeki hayrı görmek herkesçe uygun değildir Murat abi. Cenab-ı Allah bu imtihanları Emrah kendisi bilmek için yaratmıyor. Bizi bize bildirmek için yaratıyor. Bence şu dillerimizi olabildiği kadar sıkı tutalım. Başkalarının yaşadığı imtihanlar bizim cehennemimize sebep olmasın usta. Lillahi Teala el Fatiha.